Burak Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, seni sormalı eyvallah.
İyi, sizi gördük daha iyi olduk tabii ki de. Neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Yani öyle ufak bir tatil yaptık, dinlenme. Bu tatil bitti şimdi işte. İşlerin başına döndük. Bakalım.
Neredeydiniz tatilde peki?
Fethiye tarafına seçtik böyle güzel sakin bir tatildi yani. Güzel geçti.
Mükemmel olmuş sizin için de. Şimdi geri döneceksiniz ve projeler başlayacak. Şahmeran'ı çok merak ediyorlar. Son durum ne, sizden öğrenelim.
Yani on beşi gibi başlıyoruz gibi görünüyor. Ekim sonuna kadar e, o bitecek. Sonrasında bakalım, yayın tarihini ben de bilmiyorum.
Disney projesinde de çok güzel olumlu geri dönüşler aldınız.
Bekleyeceğiz.
Hatta lansmanında da Roma'daydınız. Geri döndünüz.
Hı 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 hı.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İlk Roma'daki Disney'den.
İlk Roma'daki Disney.
Evet evet güzel geçti. Zaten göründüğü gibi yani oradaki güzel görüntüler buraya da buraya da yansıdı. Keyifliydi yani, mutluyum. Güzel.
Var mı peki yeni projeler? Reklamlarda da oynuyorsunuz hatta bir şampuan reklamında.
Hı hı hı.
Yeni reklam çekimleri de olacak mı? Yeni projeler neler bekliyor bizi?
Konuştuğumuz şeyler var ama dediğim gibi daha bir tamamlanmadan hani onun cevabını vermek doğru olmaz. Ama güzel haberler bekliyoruz gibi, bakalım inşallah.
Yine adımla nasıl gidiyor? Sormadan da olmaz tabii ki de.
Güzel gidiyor. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Güzel. Güzel gidiyor. Her şey yolunda. Şükür. Keyifli.